Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel üçgen şal model anlatımı yapacağım. İpimizden bahsedeyim. İpimiz Alize Angora Gold simli iplerimizden, şöyle simli ince ipimiz. İpimize göre de şöyle bir tığ seçtim arkadaşlar. Siz de hangi tığınız elinize rahat geliyorsa tığınızla yapabilirsiniz. İpinizi, tığınızı ayarladıysanız hemen şalımıza geçelim. Evet, ipimi doladım. Şöyle bir doluyorum. Bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim sıkılaştırma zincirinden sonra. Hemen ilk baştaki sıkılaştırma değil de bir sonrakine batarak bir halka yapıyorum. Evet. bir, iki, ipimi de arada yürüteyim ki arkadaşlar daha sağlam olsun. Fazlalığını da keseyim. Tığımın başını doladım. Hemen halkanın içerisine girerek ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığın başını doladım. İkili trabzan. Zincirimle beraber üç tane trabzan oldu. Araya iki üç tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Hemen aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. üç tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan bir iki tane zincirimi çekiyorum. İkili trabzan. üç tane ikili trabzan yaptım. Araya bir iki tane. Siz eğer seyrek çekiyorsanız iki, sıkı çekiyorsanız üç de çekebilirsiniz arkadaşlar araya zincirinizi. Tekrar üç tane ikili trabzan. Şöyle üç tane yuvamız olacak arkadaşlar. Modelimize başlamamız için üç tane yuvamız olacak. Evet, dönüyorum. İpimiz burada dolaşmış. Onu bir ayarlayalım, açalım. Evet. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığın başını doladım. Hemen üç zincir çektiğimiz araya girerek ikili trabzan, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzan.
Evet. İkili trabzan yaptım. Şöyle bir ilmeğimi uzun tutuyorum. İlmeğimin arasından bir ilmek alarak örümcek yapıyorum. Tekrar yine ilmeğimi uzun tutuyorum. İlmek alıyorum. İlmeğimin arasından ilmeğimi alarak sıkılaştırıyorum. Evet, tığın başını doladım. Bu ortadaki boşluğumuz kalacak. Diğerine batarak bası araya girerek ikili trabzan yapıyorum. üç tane. Araya iki, üç zincir çekiyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığın başını doladım. üç zincir çektiğimiz araya girerek ikili trabzan yapıyorum. Bu sıradaki trabzanlarımız şalımızın sonuna kadar devam edecek arkadaşlar. Su taşı dediğimiz modelimiz iki tarafta devam edecek şalımız bitene kadar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi uzun alarak örümcek yapıyorum. Bu örümceğimi yaptım, tek bir tane yaptım. Tığın başını doladım. İkili yaptığımız örümceğin ortasına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tekrar tığın başını doladım. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını ilmeğimi uzatıyorum ve yine bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Tığın başını doladım. Yine su taşı modelimize geldiğimizde ikili trabzanlarımızı yapalım. üç tane ikili trabzan, araya iki veya üç zincir. Evet, bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine üç zincir çektiğimiz araya girerek su taşı modelimizi yapıyorum. Araya üç zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine batarak ikili trabzanlarımıza devam ediyorum. üç tane trabzanımı yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını ilmeğimi azıcık uzatıyorum biraz. İlmeğimi alarak bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın başını doladım. Burada üç tane zincirlik yuva yapmıştık arkadaşlar. Bu yuvamıza girerek trabzan yapıyorum. dokuz tane trabzanımızı yapalım yuvamıza. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane trabzanımı yaptım. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bir ilmek alıyorum. İlmeğimin arasından da alarak bir örümcek daha yaptım. Tığın başını doladım. Hemen üç zincir çektiğimiz su taşı modelimize gelerek trabzanımızı yapıyoruz. Araya üç zincir, bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar su taşı modelimi, trabzanımı yapıyorum. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar dönerek aynı su taşı modelimize devam ediyorum. üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, üç de çekebiliriz. üç zincir, ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Bir örümcek yapıyorum. Tığın başını doladım. Burada trabzanlarımızın başına, tepesine batıyorum. Bir ilmek doladım. Tekrar bir daha doladım. İki defa dolayarak küçük fıstıklar yapıyorum. Tekrar tığın başını doladım. Hemen sırası gelen trabzana bir ilmek aldım. Tekrar bir daha ilmek alarak küçük fıstıklar yapıyorum. Tığın başını doladım. Bir ilmek aldım, doladım. Tekrar bir ilmek daha alarak iki defa ilmek alıyor, alarak küçük fıstıklar yapıyorum. dokuz trabzanımız vardı arkadaşlar. dokuz trabzanımızda küçük fıstıklar yapalım.
Bir ilmek aldım, tekrar bir daha aldım. İki ilmek alarak küçük fıstıklarımızı yapıyorum. Bir, tekrar bir ilmek daha alıyorum. İki ilmek ve fıstığı kapatıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir doladım, tekrar bir ilmek daha aldım. İlmeklerimin hepsini topladım ve kapattım. Tığın başını doladım. İki defa ilmek alıyorum ve ilmeklerin hepsini topluyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım, tekrar bir ilmek daha alarak iki ilmek ve topladım. Küçük fıstıklarımız oldu arkadaşlar şöyle. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum buraya. Örümcek yapıyorum pardon. Tığın başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. Araya üç zincir, ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Tığımın başını doladım, ikili trabzan. üç tane trabzan. Araya üç zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine üç tane trabzan. İlmeğimi uzatıyorum boyunu. Bir örümcek yapıyorum. Tekrar yine ilmeğimi uzatıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. İki tane örümceğimi yaptım. Sayıyorum fıstığı. bir, iki, üç ile dördün arasındaki araya arkadaşlar ilmek kalmadan sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer fıstığın arasına giriyorum. Tekrar bir zincir çektim. Diğer fıstığa bir, iki, tekrar bir tane daha zincir çekerek bir tane daha dolamadan batacağız arkadaşlar. Evet, üç tane yuvamız oldu. bir, iki, üç tane yuvamız oldu. Tekrar örümcek yapıyorum. Bir örümcek, iki örümcek. Tığın başını doladım. İkinci modelimizin kurulumuna geçmiş oluyoruz arkadaşlar. İkili trabzanlarımızı yapalım.
bir, iki, üç zincir, tekrar dönüyorum, tığın başını doladım. Yine aynı şekilde su taşı modelimizi yapalım. iki, üç zincir, tekrar yine ikili trabzan, ikili trabzan. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bu ortadaki iki örümceğin ortadaki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Araya bir iki zincir çekiyorum. Tekrar yine aynı yuvanın içerisine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Evet, burada üç tane yuvamız vardı. Birinci yuvamıza hemen batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer yuvamıza batıyorum. Bir zincir diğer yuvamıza. İki tane yuvamız oldu arkadaşlar. Üçü de ikiye düştü. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen iki örümcek yaptığımız aradaki zincirimize batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir araya çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Tığ başını doladım. İkili trabzanlarımıza devam ediyorum. Su taşı modelimizi yapalım. Araya üç zincir, tekrar su taşı modelimiz. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. üç zin-, üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Araya iki tane, üç tane ikili trabzan. Evet, şimdi şuradaki modelimizin tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Evet, dokuz tane ikili trabzan yapacağız yuvalarımızın içerisine. Yapalım.
İlmeğimi uzatıyorum. Bir tane örümcek yaptım. Tığın başını doladım. Buradaki yuvanın içerisine ikili trabzan yapalım. dokuz tane ikili trabzanlarımızı yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane ikili trabzanımız oldu. Bir örümcek yapacağım yine. Burada iki tane sık iğne boşluğumuz vardı. Birer tane zincir çektiğim hemen baştakine batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. İkinci yuvamıza batıyorum. üç, iki, bir tane yuvamız oldu arkadaşlar. Tekrardan bir tane örümcek yapıyorum. Tığın başını doladım. İkili trabzan yapıyorum yuvamıza. dokuz tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ikili trabzan yaptım. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığın başını doladım. Su taşı modelimizi yapıyorum. iki, üç tane ikili trabzan, araya üç tane zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir, tekrar dönüyorum. Su taşı modelimizi yine aynı şekilde yapıyoruz. Şalımız bitene kadar sabit yani arkadaşlar su taşı modelimiz. Evet, bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın başını doladım. Trabzanların tepelerine küçük fıstıklar yapacağım arkadaşlar. Uzatıyorum boyunu. Şöyle bir ilmek aldım. Tekrar bir daha ilmek aldım. İkişer defa ilmek alarak kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen sırası gelen trabzan tepesine bir ilmek daha aldım. Tekrar şöyle beş tane tığımdaki ipim ilmeğimle beraber beş tane ilmeğim oluyor ve hepsini birlikte topluyorum. Zincir çekerek sabitliyorum. bir, İki defa ilmek almış oluyoruz arkadaşlar. Bir ve iki. Bir ve iki. Bir ve iki. Evet, fıstıklarımızı trabzanlarımızda tepelerine batarak yapalım. Son fıstığımızı da yapalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane fıstığımız oldu. Yine bir örümcek yapıyorum. Burada bir tanelik yuvamız kalmıştı arkadaşlar. Oraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir örümcek. Azıcık örümceğimizi kısa tutalım. Evet, bir örümcek. Trabzanların tepelerine batarak fıstıklarımızı yapalım. Evet, dokuz tane fıstığımızı yaptık. Şöyle bir örümcek yapacağım. Örümceğimi yaptım. Tığın başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan, araya üç zincir. Tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç, üç tane zincir. Hemen yine aynı su taşı modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi iki modelimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Tekrar arttırma, art, arttırma örümceğimizi yapacağız buralara, buraya, buraya üç tane yere arttırma örümceğimizi yapalım. Bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, iki tane örümcek yapıyorum. Tığımın başını doladım.
Dolamıyoruz arkadaşlar, dolamadan şurayı yapacağız. Şurada üç tane sık iğne yaptığımız yere bir, iki, üçüncü fıstıkla üç ile dördün arasına batarak bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci sık iğne. Bir zincir, üçüncü sık iğne, bir, iki tane, bir tane, bir tane daha zincirimi çektim. Yine sık iğne. Şimdi bir, iki, üç. üç ile buraya, yani üç ile dördün arasına burada da yapmıştık. Burada da aynı şekilde arada da üç tane yuvamız oluştu. Şimdi örümceğimi yapıyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. İkili örümceklerden. Evet, şimdi buraya geldiğimizde sayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç. üç ile dördün arasına tutturuyorum, sık iğne yapıyorum. Bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Hemen aralarına bir zincir, bir sık iğne. Burada üç ile dördün arasındaydı yine bir, iki, üç. üç ile dördün arası yine aynı şekilde oldu. üç tane de yuvamız oldu. Tekrar iki tane örümcek yapıyorum. Tığın başını doladım. Hemen ikili trabzanlarımı yapıyorum. Araya üç tane zincir, yine ikili trabzan. Evet, modelimiz bu şekil kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu arttırma yerlerimizde yine modelimizin tekrarını yapacağız arkadaşlar bu şekil. Şöyle. Örümceklerimizi biraz daha gevşek tutalım ilerledikçe. Buralara şuradaki modelimizin tekrarını yapacağız. İki model kurduk sizinle. bir, iki, üç olarak dört olarak artarak gidiyor modelimiz. Çift örümcek yaptığımız yerlerde modellerimizi kuruyoruz ve modelimiz o şekilde çoğalıyor, bitiyor arkadaşlar. Güzel bir model paylaşımı yaptım sizlerle. Kamera arkasında örmüş olduğum farklı renkteki örgümü göstereyim. Evet, maviyle yaptım, simli maviyle arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Modelim oldukça güzel ve de kolay bir model.
Evet, çeyizlik yeri, çeyizlik şallarımıza çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir model paylaştım sizinle. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.